Arkadaşlar geldik Mera'ya. Yusuf Kaptan senin de bir alsak ya, sen görünmedin daha.
Geliyorum hemen dur. Çok da görünecek gibi değilim zaten.
<laughs> Yani şurada bir tek gözleri gözüküyor arkadaşın da, tabii soğuk birazcık esintili.
Her yere. Aynen.
Geldik Mera'ya, ne yaptık? Zaten önceden kalan trallerimiz vardı. Onlar sağ olsun Yusuf Reis'im yaşatmış. Sabah da hemen birkaç tane de kalamar aldık. Şöyle livarları da hatta bir göstereyim.
Aynen. 3 tane mi? 3 tane 4 tane de kalamarımız var.
Aynen. Bak bak şimdi. Bakın burada 3 tane, evet. 3 tane kalamarımız var. Şurada da eğer hala yaşıyorlarsa, evet, 4 tane de burada tralimiz var. Bizim için yeterli. Bugün keyfe çıktık zaten. Dedik şöyle bir video çekelim. Bir iki mera deneyeceğiz. Yeni meraları keşfetmek de önemli. Mera deneyelim dedik. Şöyle takalım. Bakalım indireceğiz birazdan.
İlk hedef Girida, sonra kuzu.
Geride kuzu mu? Bugün şeyimiz.
İlk Girida bakalım. Nasip olursa, olmazsa hemen kuzuya hem dip sırtı hem farklı meralara bakacağız.
İnşallah. Hadi bakalım o zaman. Rast gelsin. Heyecan başlıyor.
Aynen öyle.
İşte kalamarımız hazır. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Suya indiriyoruz. Birazcık bekliyoruz ki havasını alsın. Hava alma işlemi diyoruz ona. Biraz da üşüdüm. Şu anda halen bekliyorum bakın. Daha şey yapmadım. Hava çıkartma işlemimiz var. Ne zaman ki kalamarımız böyle kendi yüzme formuna giriyor, o zaman indirme işlemine başlıyoruz. Abi,
Görüyor musun ekranda beni, kaç metrede kanki?
sen şu an ekranda yoksun reis.
Yok mu?
Yani hayal meyal bir 50'de bir çizgi, 56'da bir çizgi gördüm ama 50'de pardon. 56 değil, 50'de. Evet, havamız çıktı. İndirmeye başladık. İndirdik oltalarımızı bir önden bir arkadan. Önden tral indirdik, arkadan kalamar indirdik. Dediğimiz gibi giridaya da kuzuya da ikisine de oynuyoruz. Bakalım inşallah güzel böyle bir vuruşlar şeyler alırız. Evet reis. Düşünceleri alalım.
İnşallah yakalayacağız kanki. Biraz erken geldik.
Bu rüzgarı yediğimizde değecek diyorsun. <laughs>
İnşallah. İndirdik, bekliyoruz. Daha balık görmedik ama burada bek avı yapacağız taş kenarında. Bakalım inşallah. Ama soğuk.
Soğuk soğuk birazcık estiriyorum.
Oy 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 oy.
Doldurdum.
Bak bak bak.
Ah, bıraktılar. Yo, üstündelermiş. Üstüne.
Üstünde yukarıya kaçmışlar demek ki onlar. Bırakma falan değil.
Şimdi bu Akdeniz'in istavriti. İki tane aldık şimdi. Üç tane.
Şöyle 2-3 tane hemen gösterelim.
Çekime başlamadan önce
Şöyle güzel istavritler.
güzel bir sürü. Sürüyü göster reis.
Akın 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 geliyorlar.
Ekrana dokunma ama.
Akın akın geliyorlar.
Evet, ekrana dokunma.
Hemen şöyle canlı canlı, heyecanlı heyecanlı bir çıkışını da görelim.
Allah! 7'li 8'li çapari. Bu çaparileri balık güvertede bulabilirsiniz. <laughs> Efsane güvertede bulabilirsiniz. Evet. Şöyle geldiler kankim. Aa.
Kaldır reisim, kaldır reisim.
Aa, bu kolyozmuş.
Aa! Oğlum bu kolyoz değil, bu artık uskumru olmuş. Bu ne böyle?
Aynen, bu kolyozmuş.
Öyle bak. Dev.
Hemen köy sandığı.
Evet, aldı. Biraz dolar mı diye bekliyorum.
İstavrit düşer ama dikkat et.
Evet, ağzı yumuşak hayvan olunca düşme riski var tabii. Oy oy oy. Ne güzel basıyor. Tatlış tatlış.
Evet, 2, 3 tane.
Oy oy oy.
Ah, biri düştü. Öteki de düştü. Bir tane kaldı.
<laughs>
Bu da düşsün hadi oğlum. Bu düşmedi.
Evet. Hop. İkili bir istavrit bir gıgırt gırt dağıtıyor arkadaşlar.
Kırt kırt ve en yukarıdaki iğneye, şaka gibi.
Yani. Evet dostlar, şimdi durup canlı indirmekle yediremedik bir şey. Şimdi dip sırtı deniyoruz. Dip sırtı yöntemi yine çalışan yöntemlerden bir tanesi. Bakalım ne olacak.
<laughs> Bakalım, deniyoruz daha, sudayız abi. Vallahi sen de yakalayamıyorsan Yusuf'cum kimse alamaz bu denizden balık malık, ben sana söyleyeyim. Vallahi
Alıyor. Aldı.
aldı, aldı, aldı. Aldı.
Evet dostlar.
Evet, aldı bak. İyi hadi kapattım bay. Kuzu mu balon mu?
Bilmiyorum. Az balon gibi kafalıyor. Yok, kuzu. Ama o kadar sert dövüşüyor ki kalamayla reis.
Tamam aç artık biraz rahatlat.
Hani balık gitmek istese bile gidemiyor yani.
De kuzu hiç kuzu gibi basmıyor yalnız kanki.
Bilmiyorum.
Yanlış alarm olabilir.
Olabilir de bakacağız artık. Geldi zaten.
Yanlış anons mu? Lahos mu?
Vallahi iri bir şey ama balon.
Dur, kameranın önüne geçtim ama.
Yani kuzu kuzu.
Kuzu mu?
Ya da Laos, bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Ama değilse de yani çok iri bir balon diyebiliriz.
Kuzu kankim kuzu dur. Ben fileyi alayım da fileye sokarız o balığı. Nasıl zevkli değil mi dip sırtı işi de? Çekeceksin kendin, ben sepete sokacağım sana.
Hayvanı da yormadık fazla ama.
Kulaklara sürtme ama. Kulaklara sürtme, gel. Gel, evet, kuzumuzu aldık. Eyvallah. Evet. Birinci kuzumuz geldi kankim.
Varan bir. Evet. İlk kuzumuz.
Kankim onu bir ilk önce balığı bir bak bu balığa.
Aynen. Böyle bir çekelim önce.
İstavritler de burada.
Reisim.
Kankim.
Bravo. Hep o taşın etrafında da. Buzun da bu da. Aha.
Aldı.
Tamam. Boş koydum.
Koy. Benim telefondan çeksene kanki videoyu. Arka açıyı göstermedim.
Ne al yapacağım o dediğini.
Şuradan yukarıdan aşağıdan bir yerden.
Ne yapalım? Teknenin öbür tarafı. Taşların üstüne mi çıkalım? Güzel balık lan.
Kötü balık değil bu.
Evet reisim. Yapıştırdık mı?
Evet, hadi inşallah çıkartmak nasip olur.
Hadi inşallah diyelim. Kavga dövüş başladı. Küt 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 küt. An itibariyle benim imkanı ortadan kalktı.
Ne imkanı?
<laughs> Arkayı göstermeme imkanı.
Oğlum sonuna doğru gösterme, oradan gösterme. Aynen.
Oğlum çeviriyor çeviriyor. Hayvan çevirdi. Reisim dövüşüyor.
Hadi inşallah çıkartacağız.
Hadi hadi inşallah.
Yine dip sırtı.
Ya bu adam beni ikiye bölecek.
Ölmez, ölmez.
Bir.
File orada mı kanki? Balığı göster.
Bile
Balığı göster ilk önce.
balığımız böyle ayna vermeye başladı. File yukarıda reis.
File. Al fileyi kanki. Bana ver.
Al şu şeyi.
Sen telefon kalsın sende. Bana ver fileyi.
Buyur reis.
Bir balığı daha yapıştırdık. Bu sefer Yusuf Reis'im dövüştü. 10 numarada dövüştü. Az öncekinden biraz daha büyük bir balık. Şöyle bir 1 kilo kadar bir farkı var az öncekine göre. Reis çıkarıyor şimdi. Evet. Şu ikinci. Şu da birinci. Güzel bir av gününün sonuna geldik. Yusuf Reis'im sağ olsun misafir etti teknesinde. Çok keyifli sohbet.
Ayağına sağlık kardeşim, ne demek.
Çok keyifli bir av oldu.
Her zaman.
Balıklarımızı da aldık. Yemelik çıtırlı balıklarımızı da aldık.
Aynen.
Kuzularımızı da aldık. Tekrardan bir gösterelim şöyle günün balıklarını.
Bir kuzular.
Tam böyle keyifli bu dönemde.
Güzel balıklar.
Güzel güzel yani bu mevsimde gerçekten çok keyifli balıklar. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Daha büyükleri, daha güzelleri sizlerin olsun inşallah. Sizden ricamız sadece bu gibi videoların devamı için gerek beğenin.
Bol bol beğenin, bol bol yorum yapın, bol bol paylaşın.
Aynen.
Elinizden geleni ardınıza koymayın.
<laughs> Yusuf Reis'in Balık Güvertede sayfası burada. Fishfikci TV burada. Siz orada yeni avlarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Öpüyorum hepinizi, hoşça kalın.